Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Bu videoda gündemimizde N B A'de Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece oynanacak olan Phoenix Suns Los Angeles Clippers mücadelesinden bir tekli. Bunun yanı sıra Euroleague'de temsilcimiz Anadolu Efes'in Olimpia Milano sınavı ve Barcelona Real Madrid El Clasico yer alacak. üç maç. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce üç tercih çıkarmaya çalışacağım sizlere. İçeriklerim sizlere fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Emeklerimin karşılığını alabilmem adına her beğeni ve her abone ol butonuna tık çok daha önemli benim için artık. Burayı atlamayın derim, ihmal etmeyin derim. Ben maçlarla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşırken sizler de lütfen beğenilerinizi ve aboneliğinizi bana bahşedin efendim. N B A'de bu gece bülten çok yoğun değil. Tek maç ile geçeceğiz. Phoenix Suns Los Angeles Clippers karşılaşması ile geçeceğiz. Saatler beşi gösterdiğinde heyecan başlıyor. Şimdi maç özelinde değerlendirmemizi yapalım hemen hızlıca. Burada ben sürprize yöneleceğim. Gecenin teklisinde sürprize yöneleceğim. Bunu bildirmek isterim şimdiden. Bu arada sizler maç saatine kadar biraz bekleme imkanınız varsa eksik sakat listesini takip edin derim. Fırsat bahisleri de çıkabilir bu noktada. Phoenix Suns bu sezon sekiz maçta üç galibiyet alırken Los Angeles Clippers yedi maçta üç galibiyet aldı. İki takım da formda değil, iki takım da sezona iyi bir giriş yapmadı. Clippers son olarak Oklahoma City Thunder'a karşı sahadan yüz yedi yüz yirmi altılık mağlubiyetle ayrılmıştı. Bu mücadelede James Harden'ın yirmi beş sayı altı rebound altı asisti galibiyet için değil, galibiyet için hatta farkı kapatmak için yeterli olmadı. Diğer tarafta Phoenix Suns cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Phoenix'te son maçında Golden State Warriors deplasmanında farklı mağluptu. Burada Devin Booker otuz sekiz sayı üç rebound dört asist kaydetti ama yeterli olmadığı Nigel Hayes Davis'in üç dakikaya yakın sahada kalıp sıfır sayı, sıfır rebound, sıfır asist, sıfır blok, sıfır top çalma ile sıfır ikilik denemesi, sıfır üçlük denemesi ve sıfır serbest atış ile noktaladığı bir karşılaşmaydı. Nigel Hayes Davis garanti bir kontrat aldığını öngörerek N B A yolunu tuttu fakat o garanti kontratın şu anda çok da işlemediğini görüyoruz. Ki zaten Nigel Hayes Davis bence N B A seviyesinde, yani o N B A'nin farklı bir oyunu var ve Nigel Hayes Davis o oyun için doğru oyuncu değil. Ha, böyle bir fırsat karşınıza çıktığında değerlendirmek istersiniz kariyerinize Avrupa'da devam ederken.
Bir anda beklenmedik bir şekilde Avrupa'nın elit seviyesindeki oyuncuları arasına girmişken ve Euroleague'de şampiyonluk yaşarken M V P olmuşken e, gitmek isterseniz N B A'ye. Gidiyorsunuz ama dönüşünüz nasıl olacak? Bence Nigel Hayes-Davis yakın zamanda bavullarını toplayıp Euroleague arenasına geri dönecektir. Ama bu dönüş kaldığı yerden bırakmak anlamına gelmeyebilir diye düş-, kaldığı yerden devam etmek anlamına gelmeyebilir diye düşünüyorum. Her neyse, bu karşılaşmada iki formsuz, iki ritimsiz takımın mücadelesinde şöyle bir sürprize yöneleceğim. İlk yarıyı Clippers'ın önünde tamamlayacağı ama ikinci yarıda Phoenix'in Devin Booker'ın önderliğinde geri döneceği senaryo ikiden bir tercihi sürpriz olduğunu unutmadan tadımlık miktarda denenebilir dostlar. Ve geçelim Euroleague gündemine. Euroleague'de gündem yoğun. Biz iki maçı seçtik, cımbızladık, aradan çıkarttık, ele alacağız sizler için dostlar. Temsilcimiz Anadolu Efes Olimpia Milano'yu konuk ediyor. yirmi otuzda Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanacak bu mücadele. Bu karşılaşmadan kırk sekiz saat dahi diyemiyorum, bakın iki gün dahi diyemiyorum. Önce Olimpia Milano Lig'de Brescia deplasmanına çıktı. Yani burada bence İtalya Ligi tarafından hatalı bir durumdu. Milano'nun Euroleague maçına bu kadar yakın noktada bir karşılaşma oynamaması gerekirdi diye düşünüyorum. Her neyse, Anadolu Efes'te uzun problemi devam ediyor. Vincent Poirier'in ardından Papagiannis'in sakatlığı da önemliydi. Ligdeki Glimt Manisa maçında Kai Jones en azından bir şansı hak ettiğini gösterdi ama şans bulursa da verim sağlayacak mıdır bilmiyorum. Efes'in savunması biraz uzun savunması biraz ağır aksak gidecektir. iki dört numarayla geçmeye çalışıyor Igor Kokoşkov. Smith ve Ercan'ı genelde birlikte oynatıp fizik kaliteyi yukarı çekmeye çalışıyor ama ne kadar başarılı oluyor bu da tartışılacak bir nokta açıkçası. Ama Milano'da tam bir kaybeden karakterde takıma büründü. Ya zaten öyleydi. Ettore Messina ile bu birkaç sezondur daha da artmış durumda maalesef. Ben bu maçta temsilcimiz Anadolu Efes'in uzun sorununa rağmen kısalarının performansıyla Jordan Loyd ile Shane Larkin ile kazanacağını, galibiyeti adımlayacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir. Barcelona Real Madrid ile karşı karşıya geliyor. Palau Blaugrana'da El Clasico heyecanı. yirmi iki otuzda başlayacak Euroleague'de haftanın kapanışı İspanyol derbisi. Barcelona Euroleague arenasında bu sezon sekiz maçta beş galibiyet üç mağlubiyet aldı. Çift maç haftasında iki son saniye galibiyet aldılar. Önce Milano'da Shavon Shields şutu kaçırdı, Barcelona kazandı. Ardından Partizan maçında Will Clyburn orta sahanın yakınından üçlüyü soktu. Barcelona büyük bölümünü geride götürdüğü karşılaşmayı kazandı. Real Madrid ise Fenerbahçe Beko karşısında farklı bir galibiyet alarak moral buldu.
Yani Real Madrid'in Fenerbahçe maçı üzerinde uzun savunması önemliydi. Ama Fenerbahçe'nin çok etkili uzunları yok zaten ve Avrupa'yı bilmeyen o N B A'den yeni gelmiş oyuncuları Walter Tavares'i çok fazla tanımadığı için, ki Tavares aslında N B A'de de bir dönemde forma giydi ama çok fazla tanımadığı için savunmaya yenik düştü. Usman Garuba da benzer şekilde ikinci Real Madrid dönemindeki en etkili maçlarından birisini oynadı. Ama Real Madrid'in genel anlamda Fenerbahçe maçını bir kenara koyacak olursak bu sezon savunmada zaman zaman aksadığını, özellikle kısa savunmasını aksadığını görüyoruz. Kevin Punter Real Madrid'e sıkıntı çıkartabilir fakat Facundo Campazzo sahadayken de Real Madrid yine üretkenlik noktasında sorun yaşamayacaktır. Yüksek skorlu, yüksek tempolu bir El Clasico bekliyorum. Şöyle bir bakalım baremlere, handikaplara, oranlara. yüz altmış beş buçuktan üst tercihini ön plana çıkartıp değerlendirmelerinizi orta güven ile sunmak istiyorum dostlar. Evet, bir çırpıda N B A gündemini, bir çırpıda Euroleague gündemini yorumlamaya çalıştım. Umarım içeriğimiz size fayda sağlar. Tekrar vurgulayayım, emeklerimin karşılığını alabilmem adına içeriğimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.